Mana biz T R T Toshkent muxbirligi jonli efir uchun tayyorgarlikni ko'ryapmiz. Bir necha daqiqalardan keyin jonli efirga bog'lanamiz. Qo'limda mikrofon, qulog'imda esa naushnik, telefon orqali bog'lanamiz. Bu yerda esa kamera bizni Anqara bilan bog'laydi. Bu Avivest jihozimiz. Buni O'zbekiston kanallarida ham bor. Bu sakkizta sim karta bor adashmasam va O'zbekistonning istalgan nuqtasidan bog'lanish imkoniyatiga egamiz. Shukurki, viloyatlardan ham bog'landik, tog'li hududlardan ham bog'landik. Mana shu holatda har kuni jonli efir, har e, ish kunlarida besh marta haftada jonli efir qilamiz. besh daqiqa atrofida, besh daqiqadan o'tmaydigan e, shaklda O'zbekistondagi eng muhim yangiliklarni Turkiyaga va Turk dunyosiga e, jo'natamiz, aytamiz va e, O'zbekistondagi yangiliklarni baham ko'ramiz. Mana telefon qilishyapti. Efendim. Bağlı. Tamam. Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev Özbekistan Havalimanları ve Hava Yolları Kurumları faaliyetini inceledi. Özbekistan Hava Yolları şirketi kırk altı buçuk milyon dolarlık bir tasarrufa gidecek. Bununla, bunun için tamam.
Taşkent hazır, Özbekistan'a gidelim şimdi. Şahruhbek Alimov'la konuşacağız. Özbekistan Hava Yolları tasarrufa gidiyor. Bu arada yılın ilk üç ayında Özbekistan'da açılan yeni şirketler arasında Türk firmaları ilk sırada yer aldı. En fazla sayıda firmayı Türkiye açtı. Nedir detaylar? Senden alalım ayrıntıları.
Evet, Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev Özbekistan Havalimanları ve Hava Yolları şirketlerinin e, yeni projeleriyle tanıştı ve gereken önerilerde bulundu. E, biz de detayları aktaralım. E, Özbekistan Hava Yolları şirketi kırk altı milyon dolarlık bir tasarrufa gidecek.
kırk altı buçuk milyon.
Bunun için birçok adım e, planlanıyor. Bir planlardan bir tanesi de e, beş adet İl yetmiş altı, yedi adet İl yüz on dört markalı uçakları e, satışa çıkartacak ve toplam on iki uçak satışa çıkarılacak ve e, maliyeti üç yüz seksen bin dolarlık bir tasarrufu e, göz önünde bulundurarak bu adıma gidiliyor. E, onun dışında e, bu yılın Haziran ayına kadar yurt dışındaki yirmi ofis, e, hava yollarının yirmi ofisi kapanacak ve böylelikle üç buçuk milyon dolarlık bir e, maliyet tasarrufa e, imkanı sağlanacak ve bu adımlar sonucunda kırk milyon dolarlık bir gelir de planlanıyor ki e, az talepli uçuşlar ve E, haftada bir kere yapılan uçuşlar artık e, bir takım e, gözden geçirilecek ve e, daha çok e, charter uçuşlara ve daha e, sık sık yapılan uç, rotalara uçuşlar çoğaltılacak ve iç hatlarda da on yedi haftalık on yedi uçuşta e, kırk dokuza çıkartılarak e, ülke içinde de yurt içi e, dolaşımda e, uçuşlar artılacak ve e, dokuz şehirdeki, yurt dışındaki dokuz şehirdeki uçuşlar dediğimiz gibi az talepli uçuşlar artık durdurulacak. Öte yandan Özbekistan Devlet İstatistik Komitesi e, iki bin yirmi bir yılının ilk üç ayına ilişkin bazı bilgileri paylaştı ve e, bu bilgilere göre e, ilk üç ayda Türk sermayeli şirketler yüz üç yeni şirket açılmış ve böylelikle ülkedeki son üç ay verilerine göre Türk iş adamları en çok şirket açan listeye girdiler ve bunun ardından doksan bir şirketiyle Rusya, altmış üç şirketiyle ise Çin gelmekte ve e, şunu da hatırlatalım, günümüzde Özbekistan'da yabancı sermayeli şirketlerin sayısı on iki bin iki yüz otuz dokuza yükselmiş ve bu e, rakamların bin altı yüz yirmi yedisi Türk şirketlerinin, yani Türk iş adamlarının katılımıyla yapılan e, şirketlere ait ve e, bu rakamlar yıl sonuna kadar büyük e, artış gösterecek diye düşünüyoruz. Öte yandan Japonya, Özbekistan'da elektrik enerjisi üretimi ve e, dağıtımı için bir takım e, ya destekler veriyor. Bir destek de e, kredi olarak veriliyor. yüz doksan beş milyon dolarlık e, kredi veriliyor elektrik üretimi ve dağıtımı için. Ve onun dışında şunu da söyleyebiliriz. Kredi bir nokta bir faiz oranı ile yirmi beş yıllığına verilir ve e, Japonya tarafından daha önce de bir kredi verilmişti. yüz otuz altı milyon e, dolarlık bir kredi verilmişti ve bu Japonya tarafından verilen ikinci kredi olarak e, söyleyebiliriz. Öte yandan Covid vakalarına gelecek olursak günlük vakalar da dünküne göre biraz daha düşük. iki yüz kırk üç kişide yeni vaka tespit edildi ve e, aktif hasta olarak şu anda iki bin elli üç kişi hastanelerde koronavirüsten tedavi görüyor. Ölüm vakası maalesef bir kişide görüldü. Bununla e, toplam ölüm vakası altı yüz otuz dokuza e, yükseldi. Bir kişi dediğimiz gibi hayatını kaybetti. Öte yandan aşı işlemleri devam ediyor. E, bir Nisan'dan itibaren e, dört yüz otuz bin yedi yüz yirmi yedi kişide e, aşı kullanıldı ve e, dört yüz otuz binden fazla vatandaş artık aşı olduğunu da söyleyebiliriz. Başbakan Abdullah Aripov e, salgınla mücadeleye ilişkin bir özel toplantıda e, Z F U S V A C iki bin bir adlı aşıyı e, bir milyon doz daha e, sipariş edildiğini ve yakın günlerde geleceğini de söyledi. Onun dışında Sputnik V aşısı da Özbekistan'da kullanıma başlayacağını da belirtti ve bununla sözümüzü bitirelim Coşkun Özen.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Huh, mana jonli efirni ham o'tkazib oldik. Ee, bugun jonli efirda e, aytganimizdek O'zbekistondagi eng yangi, eng muhim voqealarni Turkiyaga va Turk dunyosiga tanitishga harakat qildik. Eng muhimi sizlarga ham aytib o'tay, O'zbekiston havo yo'llari e, ba'zi iqtisodiy harakatlarni boshladi va bu harakatlar natijasida qirq olti yarim million dollarlik bir e, iqtisod qilishga harakat qilinyapti va O'zbekiston havo yo'llariga oid o'n ikkita e, samolyot e, sotuvga chiqariladi. Bular eski samolyotlar, Il yetmish olti, Il bir yuz o'n to'rt markali samolyotlar, o'n ikkita samolyot e, sotuvga qo'yiladi. Biz har kuni mana shunday O'zbekistondagi so'nggi voqealarni, muhim voqealarni e, jonli efirda aytib o'tishga harakat qilamiz. Bundan tashqari e, O'zbekistonda bo'layotgan voqealarni alohida lavha qilib ham beramiz.